Ben Sivas'ta doğdum. İlkokulu, ortaokulu Sivas'ta okudum. Lise 1'i Sivas'ta okudum. Lise 2 ve 3'ü Kabataş Erkek Lisesi'nde okudum. Daha sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimini tamamladım. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Psikiyatri Bölümünde uzmanlık eğitimini yaptım. Önce SSK Hastanesi'nde çalıştım. 1999 depreminde yıkıldıktan sonra Devlet Hastanesi oldu. Orada devam ettim. 2009'a kadar Bolu Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde, tamamen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ydi orası. Orada çalıştım emekli olana kadar. Daha sonra Balıkesir Sevgi Hastanesi'nde 2 yıl çalıştım. Ankara Madalyon Psikiyatri Merkezi'nde, daha sonra İstanbul Madalyon Psikiyatri Merkezi'nde, Üsküdar Üniversitesi'nde devam ettim. Düzce'de bir tıp merkezinde çalıştım 5 sene kadar. Buraya gelmeden önce de 2,5-3 yıldır Altınoluk'ta bir tıp merkezindeydim. Eylül ayı başında, yani bu ayın başından itibaren de burada Ortaca Yücelen Hastanesi'nde başladım göreve. Tedavi olarak daha çok farmakolojik tedavi, ilaç tedavisi, yanı sıra davranışçı terapi ve destekleyici psikoterapi uygulamayı tercih ediyorum. Çok sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum herkese.